Don hasarı için alarm verildi. Tarsim Genel Müdürü Bülent Bora, don hasarı nedeniyle 58 ilden 55 bine yakın ihbar geldiğini belirterek, hasat döneminde hasar oranı belirlenecek ve üreticiye tazminat ödenecek dedi. Ağırlıklı olarak Karadeniz'den fındık, Manisa ve Denizli'den üzüm, Malatya ve Kahramanmaraş'tan da kayısı için başvuru aldıklarını belirten Bora, don hasarı nedeniyle bugüne kadar toplam 54.911 adet ihbar geldiğini söyledi. Bülent Bora, alınan ihbarlar doğrultusunda hasarın ürün üzerindeki etkisinin net olarak görülebilmesi için geçici tespitler yapıldığını ifade ederek, hasat dönemine yakın bir tarihte kesin ekspertiz çalışması yapılacak olup, hasarın ürün üzerindeki etkisi tam olarak tespit edilebilecek, gerçek hasar oranı belirlenecek. Geçici ekspertiz çalışmasının yapılıyor olması nedeniyle tahmini hasar miktarı ve tazminat ödeme tutarları şu aşamada belli değil dedi. Küresel ısınma sonucu iklimsel değişikliklerin arttığına, daha şiddetli boyutta meydana gelen meteorolojik olaylar nedeniyle hasarlarda da artış kaydedildiğine değinen Bülent Bora, üreticimiz sigortasını zaman kaybetmeden yaptırmalı ve sigortayı yaptırırken de poliçe son kabul tarihlerini mutlaka dikkate almalı diye konuştu.
5000 liralık çoban desteği geliyor. Türkiye Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Merkez Birliği Genel Başkanı Veysel Ayhan, 500 baş ve üzeri küçükbaş hayvan sayısına sahip işletmelerden çoban istihdam edenlere 5000 lira destek verileceğini belirterek, kararın yükselme trendinde olan küçükbaş hayvancılığa daha da fazla katkı sağlayacağını bildirdi. Ayhan, yaptığı yazılı açıklamada çoban istihdam edecek işletmelere ilk kez destek verileceğini, bunun küçükbaş hayvancılıkta çok önemli bir adım olduğunu belirtti.
Buğdaya kilo başına 5 kuruş destek verilecek. Buğday ve arpa üreticileri çiftçi kayıt sistemine katılmaları koşuluyla kilo başına 5 kuruş, mısır üreticileri de 4 kuruş destek alacaklar. Arpa, buğday ve mısır üreticilerinin dekar başına mazot desteği ise yalnızca 1 litre fiyatına karşılık geliyor. Bakanlar Kurulu'nun 2014 yılına ilişkin tarımsal destekleme ücretleri resmi gazetede yayımlandı. Kararla üreticilere dekar başına süs ve peyzaj bitkileri için 3,1 lira, arpa, buğday gibi hububat üreticilerine 4,6 lira ve ayçiçeği, kanola gibi yağlık tohum ya da pamuk gibi endüstriyel bitkiler için de 7,5 lira mazot desteği verilecek. Buna göre buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi unlu tohumu bulunan hububat bitkilerine kilo başına 5 kuruş destek verilecek.
Buğday fiyatlarının 90 ile 100 kuruş arasında olduğu dikkate alınınca destekler oransal olarak %5 ila 5,5 dolayında kalıyor. Mısır üreticilerinin kilogram başına desteği 4 kuruş olarak belirlendi. Böylece kilogram fiyatı 60 ila 70 kuruş dolayında olan mısırda da destekler oransal olarak %6 ila 7 düzeyinde kalıyor. Karar kapsamında üreticilere kilogram başına yağlık ayçiçeğine 30 kuruş, kütlü pamuk için 55 kuruş, soya fasulyesi için 50 kuruş, kanola için 40 kuruş, aspir için 45 kuruş, zeytinyağı için 70 kuruş, çeltik, kuru fasulye, nohut ve mercimek için 10 kuruş ve çay için 12 kuruş destekleme verilecek.
Türkiye Ziraatçılar Derneği'nin araştırması gıda terörünü açığa çıkardı. Araştırmaya göre küflenen peynirden krem peynir, iç yağdan kıyma, soyadan sucuk, sakatattan tavuk döner yapılıyor. Kaçak çay ise domuz kanıyla renklendiriliyor. Türkiye'de son dönemde gıda maddelerinde yapılan sahteciliklerde büyük bir artış görüldüğünü belirten Türkiye Ziraatçılar Derneği Başkanı İbrahim Yetkin, gıdadaki sahteciliğin önüne geçmek için denetimin şart olduğunu vurguladı. Hileli gıdaların yaygın bir şekilde piyasada bulunması nedeniyle vatandaşın alışveriş yaparken bilinçli davranmasının daha büyük önem kazandığını kaydeden Yetkin, tüketicilere şu önerilerde bulundu. Açık ortamlarda satılan ürünler satın alınmamalı. Paketlenmiş ürünlerde bilinen markalara ağırlık verilmeli. Rastgele yerler yerine güvenilir satış noktalarından alışveriş yapılmalı. Satın alınan ürünlerin ambalajında Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın üretim izninin bulunup bulunmadığına dikkat edilmeli. Ürünlerin son kullanım tarihlerine özellikle dikkat edilmeli. Tüketicilerin alışveriş yaparken bu hususlara dikkat etmelerinin hem kendilerinin hem de ailelerinin sağlığı açısından büyük önem taşıdığını ifade eden Yetkin, tüketiciler şüphelendikleri konularda bilgi almak, şikayet etmek ya da ihbarda bulunmak için Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın kurduğu 174 Alo Gıda hattını, alo174@tarim.gov.tr adresini kullanabilir ya da Türkiye Ziraatçılar Derneği'ne başvurabilirler diye konuştu.